Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Alem kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Salon bitkisi diye geçiyor. Aldım onu, bayağı saçaklandı. Sarıları çıktı. Bayağı serpiliyor. Bunlar arkadaşlar aslan ağızlarım. 7 renk almıştım ben bunları. Birkaç farklı daha rengi vardı. Şurada, burada gördüğünüz gibi. Sanırım beyaz çıkmıştı orada da. Bunlar arkadaşlar benim yaprak güzellerim. Çok küçükler aldığımda bir anda böyle bunlar da saçaklandı gördüğünüz gibi. Bayağı büyüdüler. Çok çok küçüktü. Eski resimde duruyor hatta videolarda. Bakın arkadaşlar, burada şu şekilde bitkilerimiz, çiçeklerimiz ama bunlar kurumaya başladı. Suluyorum. Acaba tekrardan düzelir mi diye düşünüyorum. Kurudu şu anda ama İnşallah düzelir arkadaşlar. Bilgisi olan varsa yazarsa çok sevinirim yorumlarda. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir aloe vera'mız var. Diğer büyük saksıda da vardı. Yavru verdi hatta diğeri. Diktim bu şekilde. İnşallah bunlar da çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım şunları. Bu şekilde kapatayım şurasını da. İyice toprağa alsın. Burada arkadaşlar bakın şu şekilde bir bitki. Bu ne olduğunu unuttum tam olarak çünkü o dönem çok bitki ekmiştim. Bu sarmaşı ne olduğunu bilen varsa yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenip like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sevgiyle kalın, iyi seyirler.